Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok heyecanlıyım.
Neden heyecanlısın Selin'cim?
Bir abone ol.
Bin abone olduk değil mi?
Hı hı. Buraya evet, teşekkür ederim arkadaşlar.
Arkadaşlara teşekkür ediyor, teşekkür eder misin?
Bana destek verdiniz. Siz bana destek verdiğiniz için bir abone olduk.
Evet, hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet, teşekkür ederiz. Bakın. Buna e, bakın burada yazı var.
Evet, şimdi ne yapacağız Selin'cim? Yazılarımız var.
Bakabilirsiniz.
Evet, Selin'in bin abonesi.
Onları ablam çizdi. Birazcık çizemedi de.
Yo, güzel olmuş anneciğim. Bakalım bakalım.
Evet, en başında birazcık çizememişim.
Pastamıza bakalım. Ablası pasta yaptı. Aboneyi çizdi.
Evet.
Çok güzel olmuş Selin'cim.
Ablam da.
Heyecanlı mısın anneciğim?
Evet. Evet, heyecanlıyım.
Bin abone olduğun için çok heyecanlandın değil mi?
Evet, size bir şey söyleyeyim. Ağzımız, hepimizin ağzı kocaman olsaydı pastayı hemen yutardım.
Hemen mi yutardın?
Evet, böyle yuvarlağını alırdım böyle. Hemen yerdim. Arkadaşlar ben beş bin abone olmak istiyorum. Bana biraz daha destek verirsiniz. beş bin abone olmak istiyorum. beş bin abone olmak için bunları yükleyeceğim.
Şimdi bin abonenin mumlarını üflüyoruz değil mi Selin'cim?
Evet, şimdi bini, beş bin aboneyi de beş bininkini üfleyeceğiz.
Evet, hadi bakalım bin abonenin mumlarını üfleyelim Selin'cim.
Şu çok karşılarda olmuş. Birazcık üste getireyim elim yanmazsa.
Elin yanar anneciğim, üfle hadi sen.
Tamam.
Küçükleri de üfle aşkım. Bir tanesi zaten sönmüş küçüklerin.
Aa, biz hatırlıyor musun? Biz bunlarla bir yarış yapıyorduk. Bir daha, bir daha üflemek istiyorum.
Bir daha mı üflemek istiyorsun?
Bir daha üflesem.
Tamam, bir tane daha yakalım hadi.
Evet arkadaşlar, bin aboneye geç. Ee, bin abone dedim şu an, bin abone yapıyoruz. Kaç abone?
beş bin abone değil mi aşkım?
Ha, beş bin abone. Şimdi beş, şimdi beş bin için üflüyorum.
Şimdi bin için üflüyoruz, sonra beş bin için üfleyeceğiz inşallah.
Evet. Şimdi ikinci beş bin olsun.
Arkadaşlar bize destek çıkarsa, yine abone olurlarsa.
Geçen üfleyememiştim, bunu üfleyemedim. Bak şimdi yapacağım. Bir daha yakalım şunları, çok güzel üfleyeceğim. Hem de böyle.
Tamam, şimdi üfle anneciğim çünkü sönmüş.
Bunları da üfleyeyim. Şöyle dizelim ki daha kolay üfleyeyim. Bir kere dizebilir miyim? Şöyle yan yana.
Hayır anneciğim öyle.
Elime geldi. Şimdi şöyle şöyle yan yana dizip hemen şöyle.
Tamam, bir tane de yan yana dizip üfleyelim anneciğim.
Tamam.
Şimdi üflesen eline de yanar.
Tamam.
Alkış kızıma.
Bekleyin, şu an dumanlı oldum. Bir tane daha yapalım.
Evet.
Son.
Bir tane daha mı yapalım?
Evet.
Tamam, bu son olsun ama, tamam mı anneciğim?
Evet arkadaşlar, şu an iki, üçüncü.
Şimdi üç, üçüncü mumu üflüyoruz.
Üçüncü de kaç abone olsun? beş bin abone, en, en başta bin aboneydi. E, ikinci de beş bin aboneydi.
beş bin abone şeyimiz var anneciğim.
Şimdi
Şu an beş bin abone istiyoruz.
evet. beş bin aboneden sonra hangi abone gelsin?
on bin abone yapalım onu.
on bin. on bin.
Evet, önce beş bini yapalım, tamamlayalım.
on bin. Tamam, şimdi on bin için üflüyorum. Evet. Şunları yan yana alalım mı?
Hayır anneciğim, öyle üfle.
Ama bunlar bu sönmüş.
Evet.
Bak şimdi sese bak. Gördün mü? Üfledim. Bunlar ne zaman yanmış?
Sönmüş bile anneciğim onlar.
Bekle.
Aferin kızıma.
Keşke bir tanesini, bir tanesini yakalım, iki tanesini şunların ikisini elime alıp şöyle üfleyeyim.
Ama elin yanabilir, o çok tehlikeli.
Yok, aklıma fikir gelse en sevdiğim. Şunu alırım şöyle, şunu yakalım böyle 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 yapayım, onu sonra diye üfleyeyim mi? Arkadaşlar ben abone olduğum için çok mutluyum, çok sevinçliyim. Ee, bin abone oldum. Şimdi bin aboneyle pastamı keseceğim.
Evet. Bin abone pastamızı keselim hadi. Hadi bakalım.
Şimdi ben bunların birini kesmeyeyim, birini kesmeyeceğim.
Bini kesmeyecek misin? Kes anneciğim, binden kes.
Tamam, bir de binden keseyim.
Tamam, aynı yerden.
Bin yok olacak.
Aa, bir de oradan mı kestin? Tamam.
He, pastayı şöyle yarım yarı yapalım mı?
Hayır, o şekilde yapmayalım bir tanem. Yeter anneciğim.
Şu yarısını ben yiyeceğim.
Bıçakla değil, bekle birazcık. Bıçakla olmaz. O çok tehlikeli. Onu bırakıyoruz.
Bıçak. Evet arkadaşlar, şimdi kestik. Şimdi çatalla, çatalla yiyeceğim.
Hadi bir çatal al bakalım anneciğim. Al bakalım.
Buradan başlıyorum.
Üstten mi alıyorsun?
Hı hı.
Seni gidi seni.
Bu çikolatayı bine götürüyorum.
Bini götürüyorsun.
Bak.
Sıfırlar gidiyor Selin'cim.
Evet.
<gasps> Sıfırları Selin yiyor.
Hı hı. Evet, bay bay. Durun. Biraz sütümü de içeyim.
Sütünden mi içeceksin?
Bunu, bunu bitirdikten sonra bay bay yap.
Tamam, tabağına bir tane koyalım o zaman, ondan sonra yapalım. Bir dilim koyalım tabağına.
Arkadaşlar ben çok mutluyum. Çok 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 sevinçliyim. Ee, kanalıma herkes abone olsun. Siz de yanımda olsaydınız keşke. Arkadaşlar çok teşekkür ederim size bana bir, beni bin abone yaptığınız için. Keşke yanımda olsaydınız. Siz de pastayı ikram ederdim. Değil mi anneciğim?
Evet Selin'cim.
Keşke yanımda olsaydınız. Size pastayı ikram ederdim. Yani doğum günümde de yanımda olsaydınız her gün. Değil mi?
Evet, biz de artık video çekeriz, arkadaşlarla paylaşırız.
Evet, paylaşırız arkadaşlar da. Evet arkadaşlar, sizleri çok çok öpüyorum. Bay bay.
Kalplerimize size kalp göndereyim size.
Evet, başka ne diyoruz Selin'ciğim? Biraz anneciğim.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bay bay sizleri. Çok çok öpüyorum. Bay bay, videomuzu izlemeyi unutmayın.